Va'fu anna ya Kerim, va'fu anna ya Rahim. Vaghfir lena zunubena ve zunube âbâina bifadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekramin.
Kutsal topraklarda bulunan milyonlarca Müslüman Arafat Dağı'na çıkarak haccın en önemli hükmünü yerine getirdi. Hazreti Adem'le Havva validemizin buluştukları Cebeli Rahme Tepesi'ne ulaşan hacı adayları iki rekat şükür namazı kılarak dualar ettiler. Kur'an-ı Kerim'de şehirlerin anası olarak nitelenen bir kent, İslam'ın en kutsal ve en önde gelen şehri. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in de doğduğu yer olan Mekke bu yılda milyonlarca hacı adayına kucak açtı. İnsanlığın karanlıktan aydınlığa çıkarıldığı, en çok özlenen ve kalplerde en çok yaşatılan şehirdeki heyecan Arafat'taki vakfeyle doruk noktasına ulaştı. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Arafat'ta organize ettiği vakfe programında Efendimizin veda hutbesi bir kez daha okundu. Lebbeyk nidaları ve tevhidlerin yükseldiği Arafat'ta adeta mahşerin provası yapıldı. Sabah namazıyla başlayan programda heyecanla beklenen vakfe duasını Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş yaptı.
Şimdi ellerimizi açtık, boynumuzu büktük, yüce divanına durduk. Affına, keremine, rahmetine, merhametine muhtacız. Niyetimizi, ibadetlerimizi kabul eyle Allah'ım.
Türk hacı adaylarının hep bir ağızdan amin dediği duada gözyaşları sel olup aktı.
Sana yalvarıyoruz. Masum ve mazlumların ahını zalimlerde bırakma Allah'ım. Zalimlerde bırakma Allah'ım. Mazlumların hakkını zalimlerde bırakma Allah'ım.
Nuri Doğan Turizm Yönetim Kurulu Başkanı Erdal Doğan ve vakfe yapan hacıların konuşmaları orada yaşanan duyguları anlattı.
Arafat'tayız. Vakfemizi yaptık. Çok şükürler olsun. Allah'ım e, dünyadan ve Türkiye'mizden gelemeyen hacı adaylarına tekrar tekrar gelmeyi nasip etsin inşallah. Allah'ım ülkemize, vatanımıza, milletimize dirlik birlik versin.
Çok mutluyuz. Çok güzel bir duygu. Ben böyle bir duyguyu yaşadığım için çok mutluyum. İnşallah Allah kabul etsin hepimizinkini.
Geldiğimiz için on senedir bekliyorduk. Allah'ımın dileklerimiz kabul oldu, geldik annem. Allah'ım gelmeyenleri de çağırsın yavrularımızı, çocuklarımızı.
Allah'ım herkese nasip etsin inşallah. Gelenler bir daha gelsin, gelmeyenlere Hemen nasip etsin inşallah Rabbim. Çok güzel bugün, çok güzel oldu.
Suudi Arabistan Kraliyeti'nin bu yıl güvenlik, temizlik ve rahat hac yapılması için aldığı önlemlerle sorunsuz bir hac dönemi yaşandı. Mekke caddeleri ve sokakları oldukça temiz ve güvenli olmasının yanı sıra trafikte alınan önlemler de bir o kadar rahat ve kolaydı. Hacı adayları güneşin batışından sonra Arafat'tan ayrılmaya başladı. Müzdelife'de vakfe vazifesini yerine getirecek hacı adayları daha sonra Mina'ya geçecek. Bayramın birinci günü Mina'da şeytan taşlayacak olan Müslümanlar kurban kesip tıraş olduktan sonra ihramdan çıkacak.